Story.
Hikaye.
Stove.
Soba.
Straight.
Doğruca, düz, doğru.
Strange.
Tuhaf, garip, yabancı.
Strangely.
Dayak, tuhaf tuhaf.
Stranger.
Yabancı.
Strategy.
Strateji.
Strawberry.
Çilek.
Stream.
Akarsu, dere, akmak.
Street.
Cadde, sokak.
Strength.
Güç, kuvvet, dayanım.
Stress.
Stres, tonlamak, baskı yapmak.
Stretch.
Uzamak, uzatmak, germek.
Strict.
Katı, sıkı, otoriter.
Strictly.
Harfiyen, şiddetle, açıkçası.
Strike.
Vurmak, çarpmak, darbe.
Striking.
Çarpıcı, göze çarpan.
String.
Sicim, dizi, ip.
Strip.
Soymak, soyunmak, şerit.
Striped.
Çizgili, yollu, çubuklu.
Stroke.
Vuruş, inme, felç.
Strong.
Güçlü, kuvvetli.
Strongly.
Fazlasıyla, şiddetle, kuvvetle.
Structure.
Yapı, yapılandırmak.
Struggle.
Çabalamak, mücadele etmek.
Student.
Öğrenci.
Studio.
Stüdyo, atölye, set.
Study.
Çalışmak, irdelemek, incelemek.
Stuff.
Tıkmak, tıkınmak, doldurmak.
Stupid.
Salak, aptal, aptalca.
Style.
Biçim, tarz.
Subject.
Denek, konu, özne.
Submit.
Sunmak, önermek, ibraz etmek.
Subsequent.
Daha sonraki, sonradan gelen.
Subsidiary.
Yardımcı, tamamlayıcı.
Substance.
Cisim, madde, önem.
Substantial.
Varlıklı, önemli.
Substantially.
Ciddi olarak, önemli derecede.
Substitute.
Yerine geçmek, yedek oyuncu.
Subtle.
Hemen göze çarpmayan, güç algılanan.
Subway.
Geçit, alt geçit, metro.
Succeed.
Başarmak, başarılı olmak.
Success.
Başarı.
Successful.
Başarılı.
Successfully.
Başarıyla, başarılı biçimde.
Such.
Böylesine, bu gibi.
Suck.
Emmek, emzirmek, özümlemek.
Sudden.
Ani, apansız, ansızın olan.
Suddenly.
Aniden, birdenbire.
Suffer.
Acı ıstırap çekmek.
Suffering.
Cefa, ıstırap.
Sufficient.
Yeterli, elverişli.
Suffix.
Sonuna eklemek, son ek.
Sugar.
Şeker.
Suggest.
Meydana atmak, tavsiye etmek.
Suggestion.
Öneri, telkin.
Suit.
Belirtmek, ileri sürmek.
Suitable.
Uygun, elverişli, münasip.
Sum.
Toplam, toplamak, tutar.
Summary.
Özet.
Summer.
Yaz.
Sun.
Güneş.
Superior.
Amir, üst, üstün kimse.
Supplier.
Tedarikçi, ihtiyacı karşılayan.
Supply.
Sağlamak, tedarik etmek.
Support.
Destek, desteklemek.
Supporter.
Taraftar, destekçi.
Suppose.
Varsaymak, farz etmek.
Sure.
Emin, elbette, güvenilir.
Surely.
Elbette, muhakkak.
Surface.
Yüzey, yüzeye çıkarmak.
Surgery.
Ameliyat, ameliyathane, cerrahlık.
Surprise.
Şaşırtmak, şaşkınlık.
Surprised.
Şaşırmış, şaşkın.
Surprising.
Şaşırtıcı, hayret verici.
Surround.
Etrafını sarmak, çevrelemek.
Surrounding.
Çevre, sarma, kuşatma.
Surroundings.
Ortaklık, muhit, çevre.
Survey.
Araştırma, anket, göz gezdirmek.
Survive.
Hayatta kalmak, atlatmak.
Suspect.
Şüpheli, şüphelenmek.
Suspicion.
Şüphe, kuşku.
Suspicious.
Kuşkulu, şüpheci, şüphelenen.
Sustain.
Sürdürmek, devam ettirmek.
Swallow.
Aldanmak, inanmak, kırlangıç.
Swear.
Yemin etmek, sövmek, küfür etmek.
Sweat.
Ter, terlemek, ağır çalışmak.
Sweater.
Süveter, hırka.
Sweep.
Yayılmak, süpürmek, hızla yayılmak.
Sweet.
Tatlı, tatlı şey, zevk.
Swell.
Kabarmak, şişmek, gururlandırmak.
Swelling.
Şiş, şişme, şişkinlik.
Swim.
Yüzme, yüzmek.
Swing.
Sallanma, sallanmak, sallamak.
Switch.
Değişme, değiştirme, şalter.
Swollen.
Kabarık, şiş.
Symbol.
Simge, işaret, sembol.
System.
Sistem, şebeke, düzen.
Table.
Masa, sofra, tablo, listeye geçirmek.
Tablet.
Tablet, parça, plaka.